Evet arkadaşlar, Sarı Kız'ın türbesine gelmiş bulunmaktayız. Uzun bir yolculuğun ardından çıktık. Burada o kadar çok ziyarete gelenler var ki çok kalabalık. Ama manzara muhteşem. Belkıs Hanım, nasıl?
Efendim.
Söz vermiştim sana buraya getireceğim diye, oldu mu? <laughs>
Vallahi anlatılacak gibi değil ki. Çok mükemmel bir yer.
Aşağıda çok güzel manzara var bak, deniz gözüküyor.
Abi bizim millet artık sefillikten bıkmış. Biz istiyor tabii. Benim ister onu ister.
Yaklaştırayım biraz.
Bir dakika dur. Benim şeyden de çek. Telefondan da çek.
Dur ben çekemiyorum.
Şuradan. Hiç uğraşma. Ortaya bas. Ortaya bas. Oluyor değil mi?
Türk bayrağımız da dalgalanıyor. Onu çekmeden geçemeyeceğim.
Ama Sarı Kız'ın belli bir mezarı yok.
Türbesi burası.
Türbesi burası da mezar olarak bir mezar yapılmamış.
Burası işte türbesi.
Aşağı köyleri görüyor.